Ee, yanlış anlamadıysam sizin meclis ilk günü şöyle bir talebiniz oldu. Önümüzdeki ilk toplantıya bütün bütün birim müdürleri gelsin, İl Genel Meclisi'nin soruları olabilir diye. Benim de e, şimdi arkadaşlarımla da paylaştık. Mesela en son e, gündemde olan bu kadro ile ilgili soru sormam gereken birim müdürü burada mı değil mi? Sadece onu merak ediyorum.
Kim kadroyla ilgili?
Yani insan kaynakları.
Gülay Hanım, İnsan Kaynakları Müdürü.
Yok, o birim müdürü olarak görev yapmıyorum. O yüzden ben şaşırdım, gelmedi de yani. Yani ciddi söylüyorum başkanım, soru soracağım. Yani en son bu kadroyla alakalı.
Ya
Nerede?
ben bana müsaade ederseniz ben cevap vereyim.
Ben e, ilaç kullandığım için artık e, gidiyorum sadece.
Ben vallahi cevap vereyim.
Sinirlerime arkadaşlar,
Birim müdürü meclis üyesi oldu.
Senin maddi durumun iyi, ilaç alıyorsun. Alamıyoruz. Başka biz ne yapacağız? Durum iyi.
arkadaşlar meclis üyelik görevimizin bitmesine belki dokuz ay veya devam edecek arkadaşlar olabilir, olmayabilir.
Abdullah da kaçtı.
Onu bilemem. Ama insan olana, anlayana bir sefer söylemek lazım. Ha, e, ben ilgili birim müdürünün bu konudaki kaynaklandığını zannetmiyorum.
İletildi mi acaba yine?
Bunu toparlamak Sayın Genel Sekreterimiz ve Sayın Genel Sekreter Yardımcımızın, eğer yönetici ve idareci pozisyonunda olan kişiler bu kişiler, ben daha fazla da bir şey söylemek istemiyorum.
Ama hepsi gelmiş de sadece o niye gelmiyor Sayın Başkanım? Ben onu anlamadım.
Abdullah Bey, buyurun, cevap verebiliyor musunuz?
Geçmiş olsun.
E, Sayın Başkanım, e, değerli İl Genel Meclis üyelerimiz, e, yani bu sabah da e, ben bütün birimlerimizi uyardım özel kalemimiz vasıtasıyla. Ama şu anki mazeretini bilemiyorum. E, sadece eğer bir e, soru olursa yazılı olarak e, daha sonra cevaplayabiliriz.
Ben yazılı olarak
Ya
Onu söyleyeyim.
sormayacağım. Ben direkt soracağım.
Abdullah Bey, ben burada en çok üzüldüğüm kişi de sizsiniz. Yani şimdi sorular öyle bir oluyor ki soruların muhatabını bulmak da çok zor. Kime soracağını, yani ben e, bu, bu meclisi yönetmekten çok hoşnut değilim. Hiç herkes, ilgili birim müdürlerimiz. Ben meclis üyesi arkadaşlarıma da söylüyorum. Yani hiç kimse uslubunu, adabını bozmadan her türlü soruyu sorabilir. İlgili birim müdürü de ona cevap vermek zorunda. Yani bunu her mecliste çocuk gibi konuşmaktan artık usandım. Ha bunu acizlik olarak görmüyorum kendi adıma. Sadece sinirlerime hakim olmaya çalışıyorum. Başka bir ifadesi yok. Hepiniz belli makamlarda olan insanlarsınız. Onun için e, başka bir şey söylemiyorum. Ben bunu meclis başkanı olarak kendi egolarımı tatmin etmek için bir talebim veya isteğim değil. İlgili meclis üyesi arkadaşlardan Sinop'la ilgili gelen sorulara muhatap bulmak istiyorum. Ama muhatap bulamadığımız zaman e, empati yapalım. Siz gelin, beni kendi yerinize koyun. Ne yapmam gerekir? Buyurun.
Sayın Haber meclisin kararı orada olsa bugün mü orada? Bir ay, bir, bir gün mü kaldı? Bir ay oldu.
Şimdi
Gündeme gelen madde bir ay oldu. Bir aydan beri cevap vermemiş, şimdi bahaneyle uğraşacağız.
gündeme gelen madde burada birini savunmak ya da birini savunmama bazında değil ama meclis başkanı olarak da şunu söyleyeyim. Yani şimdi bir dairenin birim amiri var, müdürü var, şube müdürü var. Yani herkes birbirinden talimatla, hiyerarşiyle gitmeye çalışıyorlar. Onun işin içinden de çıkılamıyor. Abdullah Bey buyurun.
Ben bu şube müdürümüzle ilgili şu soruyu soracaktım burada olsaydı bu ay. Kişi olarak ve bir siyasetçi olarak her insanın, her çalışanın, her devlet memurunun aktif siyaset hayatında bulunmasını uygun görüyorum. Çünkü Türkiye ülkemizde en aktif siyaseti memurlar yapar. Bu gizli de olsa bu şekildedir. on yıllık iktidarda böyledir de geçmiş iktidarda şöyle midir? Hayır. Geçmiş iktidarda da öyledir. yetmişli yıllardaki iktidarda öyle midir? yetmişli yıllardaki iktidarda da öyledir. Yani memurlar Türk siyasi hareketine aktif rol alan insanlardır. Bizim şube müdürümüz de geçen de bir e, basın yayın organına beyanat veriyor. Diyor ki ben önümüzdeki dönemde İl Genel Meclis üyeliğine adaylığımı koyacağım. Benim açımdan hiçbir sıkıntı yoktur. Meclis ne kadar farklı kesimlerden adaylarla dolarsa, e, taleplerde bulunursa meclisin kalitesi o kadar artar, saygınlığı o kadar gelişir diye düşünüyorum. Ondan sonra bir başka medya sitesinde, yerel medya sitesinde yine aynı müdürümüzün bir açıklaması değil de bir e, medya yayını çıktı. Orada da aday olabilirim, olamam diye bir cevabı var. Kesin bir netliği yok. Abdullah Bey, sorunuz varsa dedi genel sekreter yardımcımız, yazılı olarak kendilerine sorarım, size cevap veririm dedi. Ben şimdi o hakkımızı kullanıyorum. Şunu söylüyorum. Hangi ilçemizden aday olacak? Çünkü İl Genel Meclis üyeliği öyle ben dokuz ilçeden aday oluyorum olmaz. Öyle yok. Ben Erfelek'ten oluyorum. Grup Başkan Vekilinin karşısına aday olacağım mı? Yoksa Dikmen'den mi? Murat Bey'in özel isteği üzerine. Yani bunların açıklanması lazım. Bunu çok merak ediyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Abdullah Bey.
Burada sorardık kendisi orada.
Abdullah Bey, ben son defa söylemiş olayım. Bundan sonraki bütün birim müdürlerimiz eksiksiz katılım sağlansın. Sadece valilik onuruyla görevlendirilen kişiler e, katılmayabilir. Onun haricinde değişik bahanelerle katılmamazlık olmasın. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar?
Bahane var mı? Yani ben onu merak ediyorum ya. Yani
Nasıl? Tamam, onu yazılı olarak e, gönderecek siz de.
bahanesini mi gönderir?
Katılmama gerekçesiyle birlikte yazılı olarak cevaplarsanız.
Tamam.
Hadi düşünsün. Hadi düşünsün.
Ya en doğal hakkı ada, aday olma hakkını kullanıyor yani.
Acaba o yüzden mi gelmiyor başkanım? Acaba ben aday olacağım diye bir şey.
altı yüz elli, altı yüz elliye göre yasak başkanım. Devlet memurları ne zaman siyaset yapacağı belli. Bizim dairede odanın içinde devlet memuru siyaset şey yapamaz. Kanunen yasak.
Beyanat da bulunamaz.
Yani altı yüz elli devlet memurlarına bu yetkiyi vermemiş. Ama bizim dairede altı yüz elli yediye kadar var.
Başkanım, bu açıklamadan sonra istifa etmesi gerekiyor.
O zaman merkez ilçeden aday.
Problem yok Mustafa Bey.
Yok, altı yüz elli eskiden de öyle.